Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Monkey Tycoon yani Maymun Tycoon oynayacağız. Bakalım ne maymunluklar yapacağız. Oyun oynamak dedik. Şöyle bir harita attı bizi. Bakalım etrafımıza. Ne burası? Muz toplamak için burada bekleyin diyor. Bekleyelim o zaman. Evet ama evet, toplamak istiyorum. Burada mı bekleyeceğim? Aynen, burada topluyormuşum. Muz taşıma diyor. Bir de taşımamı istiyor ama ben toplamaya devam etmek istiyorum. Taşımam gereken yer de orasıymış. Şu an bıraktım, topluyorum arkadaşlar. İyi. 30-40 tane şey toplayalım. Birinci seviye sarı bize durmadan şey çıkarıyor. Muz çıkarıyor. Muz da yenmez mi? Geriye gel bakalım, topla. Maksimum 12 tane mi alabiliyor acaba? Yok, alıyor. Gayet de güzel topluyoruz yani. Diğer muz da ayağımıza geldi. İşler güzel. İyi toplamaya başladık. At burada, buradayım. Charlie at buraya. Charlie yolla abim. Yolla, yolla muzu. Yolla muzu bana. Şunu da alsak çok iyi. Allah işler iyi. Ayağımıza kadar muz da geliyor. Şuradan muzu alalım. Hop. Toplamaya devam. Buradayım. Yolla. Evet, Charlie yollamaya devam ediyor. Yeşil maymun 2 bonus veriyormuş. Hemen şunları paraya muzu yatır dedik. Yatırdık. Neymiş bu? Banana Launcher var burada. Buraya girebiliyoruz. Evet, bir maymun daha açtık. Şuradan da birleştir dedik. Yeşil maymun oldu. Daha fazla muz çıkarmam lazım. Evet, bir tane ikinci seviye yeşil maymunumuz var. Artık yeşil muz geliyor. Vay, altılıkmış onlar. Çok iyi. Yolla bakalım. Tam buraya mı düşüyor? Şöyle bekleyelim. Şurayı kapattım. Bakalım gelecek mi? Şuradan 7 7 geliyor. Buradan 6 6. Şöyle beklemeye devam. Evet, topluyoruz arkadaşlar çıkan muzlarımızı böyle. Güzel, 70 oldu. Bunları paraya çevirelim hemen. Biraz daha maymun çıkaralım.
Evet. Muzları paraya yatırdım. Artı bir oranı diyor. Bunu aldık. Alamıyorum daha fazla. Paramız bitti maalesef. Hemen 27 oldu. Güzel, iyi toplamaya başladık. Muz toplamaya devam ediyoruz. İşimiz tamamıyla bu galiba. 55 oldu. 100 olunca gideceğim. Satacağım onları. Ve maymun çıkarmaya devam edeceğim. Acaba maymun nereye kadar gelişiyor? Goril olacak. Topluyorum. 90 olduk. Hadi yeşil maymun çıkar bir tane. Çok güzel. 97 oldu. Bir tane daha yeşil çıkartırsa 100'ü geçeceğiz. Ve satabiliriz. Sattım onları da. Ne alayım şimdi? Artı bir oranı almayacağım. Maymun alacağım. Bir tane daha, bir tane daha. Her yer şey de olsun. Birleştirebiliyorum da birleştireyim mi acaba? Birleştirelim bakalım. Ve mavi oldu. Bakalım mavi muzları kaç veriyor? 36 36 vermeye başladı. Çok iyi. Maymun çıkarmaya devam. Evet, 150 dolarda diyor. Şu an çıkarabilirim de bekleyeceğim biraz. Şu maviden biraz daha toplayalım ya. Oh mis gibi. 260 oldu. Kaç istiyordu şey çıkarmak maymun? 150. Şurada bir K'ya yakın toplar mıyız acaba? Mavi atarsa hızlı bir şekilde toplarız. Şimdi 400 olduk. Bir ödül daha geldi. Şu an için 10 tane maymunum var. Kenarda şey atabiliyormuşuz. Şuna artı 10. Ha, bunlar şeylik, atom bombası da atılıyormuş. Vay, espriyi kaçırmamışlar, koymuşlar atom bombasını. Allah'tan şu an atan yok. Kiminin 900 tane maymunu var, şuraya bakın. 16K maymunu olan var. Ben de 1K yapıp gideceğim şimdi maymun çıkarmaya. Bakalım maymunumuz gelişecek mi? Hemen gidelim. 750'de bıraktık ama 1K'ya tamamlayalım biz. 750, 822 oldu, güzel. 850, 836, güzel. 1000'i göreceğiz. 900 oldu. 970, evet son. Son iki muzu da alalım. Ve 1000 olduk. Gidelim hemen. Şunları bir önce satalım. Sattığımız parayla da maymun çıkaralım. Ne diyor? Ha, maymun çıkaramıyorum artık. Birleştir desek ne olacak? Birleştiremiyorum da.
Niye maymun çıkaramıyorum? Geliştirme mi var acaba? Bu yeterli değil dedi. Artı 2 oran alalım. 3. 65 istiyor. Satalım. Şuradan da patlatalım hemen. 75 istiyor. Bakalım kaç kaç gelecek acaba ya? Yok, 36 dedi. Acaba daha fazla çıkarabilecek miyiz maymun? Evet. Demek ki o geliştirme o işe yarıyor. Ve onları da birleştirip bak buraya bir yeşil daha çıkardık. Olayı çözdüm. 400 olduk bile. 1K yapıp geliştirmeleri arttırmam lazım. Burada benim arsam diyor. Evet, burası benim arsam. Arsam attı zaten. Bu neymiş? Fedakarlık 5 maymun. Vay. Artı 5x para verdi ama artık maymunum kalmadı. 5 maymun verdim ben oraya. Hemen maymunlarımızı geri çıkalım. Evet, yeşile döndü. Şimdi anladım. Maymunlarımızı tekrar çıkartacağız buradan. Yatıracağız. Bunları toplayacağız. Tekrardan birleştir diyeceğiz. Bir tane mavimiz oldu yine. Güzel. Daha fazla birleştirebiliyor muyum? Bir tane de yeşilimiz oldu. Bu da güzel. Daha fazla geliştiremiyorum galiba. Evet. Maymun çıkarmam lazım. Burada artı 1 oldu. Maymun muzları yatırdım. Şimdi oranı arttıracağım. Tekrar buz toplamaya devam. Bakalım kaç kaç gelmeye başlayacak. Güzel. 36 36 geliyor. Şu sprint ne acaba ya? Sprinte basınca hızlı koşuyor bak. Gördünüz mü? 645 oldu. Maymun çıkarabiliyor mu? 300'e çıkardık. Birleştirebiliyoruz mu? Birleştirdik. Güzel. Daha fazla çıkaramıyorum şu an. Birleştir desem. Birleştiremiyorum da. Hemen gidip bunları hızlı bir şekilde vermem lazım. Buzu yatırdık. Paramız var artık.
Maymun çıkaramıyorum hala. Birleştiremiyorum da bekleyeceğiz. Yani buradan kasacağız bayağı. Bakalım bu arkadaşlar muzlasın burayı. Toplayalım sonra. Ha, maymun çıkarabilir miyim? Şu an iki kat iki kat alıyorum. Bu güzel oldu. Toplamaya devam. Devam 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 devam. 720, 800 oldu. Evet, 900'ü gördük. Son bir tur daha toplayacağız. 1K olacak. Hemen 1K yaptık. 1K'da paramız var. Muzu yatırdık. Bu neymiş mesela? 5 oran yaptık. Tüm parayı da harcadım burada. Bir maymun daha çıkardım. Aa, üst katı da maymunladı. Arkadaşlar tepeye kadar maymun yaptık. Şuraya bakın. Şurada da maymunlarımız var artık. Hatta 3. sıraya da maymun çıkarabiliyoruz. Güzel. Her yerden muz gelsin. Şuradan birleştireyim ben sizi. Bir daha yeşil oldu. Evet, maymun çıkarmaya devam. Bakar mısın? Her yerden <laughs> muz yağmaya başladı kafama. Atın arkadaşlar, atın atın. Güzel atıyorsunuz. Tam buraya düşüyor artık. Güzel. Evet, 3K yakın paramız olacak. Bayağı bir maymun da çıkarabileceğiz bundan sonra. Evet, şimdi gidelim şu parayı yatıralım. Ve artı oranını arttıralım yine. Ve ondan sonra maymun çıkarmaya devam. Kaç istiyorsun sen? Çıkar bakayım bir tane. Ay, gel bakayım bir tane daha çıkar. Vay, tepe doldu. Artık son şeye geçiyoruz. Bakar mısınız? Son kısma geçeceğim. Sonra da birleştirmelerini yapacağız. Bayağı zevkli olmuş ya. Yani akıllıca düşünmüşler, bakar mısınız? 3 sıra boyunca maymun çıkarıyorsun. Maymunlar gelişiyor. Attıkları muzlar da öyle. Bir de ağaçtan atsalardı daha güzel olurdu bence. Daha tatlı olurdu. Hemen gidelim. Satalım mı? Satalım. Paramızı alalım. Paramıza da maymunları basalım.
Full maymun çıkarıp hepsini geliştirmeye çalışacağım. Hepsi mavi olsa üf, gelen paraya bakın o zaman. Mavi, mavi muz toplamaya devam etsek. Üst katı da doldurmam lazım. Sonra geliştirme atmam lazım. Şimdi geliştirmeye geçelim. Bir tane kırmızı oldu. Dördüncü seviye. Evet, bir kırmızı, bir üçüncü seviye, bir yeşilimiz var. Artık üst kattakiler yok. Ama 200-200 gelmeye başlıyor. Çok iyi. Bakar mısınız? Deli para kasmaya başlayacağız. Şurada şunları toplasam yeter. En son renk ne oluyor acaba? Kırmızıyı gördük. Toplamaya devam. Atın muzlarımı, atın. Potasyuma ihtiyacım var. Yapıştırın muzları, yollayın. Artık ben de maymun oldum. Zıplamaya başladım. O kadar çok muz toplayınca. Hadi bakalım 5K yapalım. 5K'lık muzumuz geliyor. 4K oldu. 4400. 4700. Şunu alalım hemen. 4900 oldu bile. Son muzlar aldık ve 5000 oldu. Hemen bunları bir satalım. Şimdi buradan da maymun basmaya devam. Ne yaptı bu buraya? 5K param vardı. Vay, 40 tane maymunum oldu. Kata mı çıkardı acaba? 600 600 harcıyor artık. Keşke hepsi kırmızı olsaydı. Bakalım yine basacağım bu şeyleri, maymunları. Evet, yine maymunları doldurdum. Sonra birleştirmeye basacağım. 2000 oldu bile şimdiden. Hemen birleştirelim. Bir tane daha mavi geldi. Bir tane daha mavi. Bir tane daha mavi. Bir tane daha mavi. Daha fazla gelmiyor. Şimdi ne yapacağız? Şuradan bir gidelim. Maymun çıkardık. Muzu yatırdık. Evet. Buradan maymun çıkarmaya devam. Artık 800'e çıkartıyoruz maymunları. Bakalım 3. kata kadar dolduralım yine. Belki kırmızıdan farklı bir renge geçer. Beyaz ya da siyah.
Burada maymunları şey yapmamız gerekiyor. Gösterdiği yerde. Çıkaralım maymunları, sonra şey yapalım. Gönderelim bakalım. Alevin içine atalım. Feda edelim. Daha çok puan alabilmek için. 3000 oldu. 7K'da paramız var. Maymun çıkarabiliriz. Kaç kaç çıkarabiliriz? 990'a. Etraf muz dolmaya başladı. Hayalini kurduğum gibi şu an. 5K topladık bile. Biz gidip gelene kadar herhalde. Şuradan birleştir yapabiliyoruz mu? Bir tane daha kırmızı geldi. Başka olmuyor. Şunları satalım hemen. Ve 1K'yı artık çıkarabileceğiz. 1K paramız oldu. 1K 850, 2K. Çıkar hemen maymunları. Şu kırmızı maymunlar efsane veriyor. 3K paramız oldu. 3 tane daha maymun çıkardım. Şöyle toplamaya devam edelim. Evet, 5K oldu. Hemen 5K'lık da çıkaralım şuradan. O kadar çok oldu ki artık yoruluyorum. Artı 15 oran kaç oldu? Bayağı bir oran bastık. Artı 2 maymun 2K'lık. Onu da aldık. Artı bir maymun da aldım. Evet, maymun daha çok istiyorum. Üst katı da doldurduk maymunlarla. 5K oldu bile. Geliyor vallahi. Sürüsüne bereket, muz geliyor her yerden. Maymunlar beni muza doyurdu. Tonlarca muz topladım. Birleştir diyelim artık. Vay, 5 pembe oldu. Hemen buradan maymunlarımızı çıkaralım.
8K param var şu an. 2 tane maymun daha çıkarabilirim. Oha, 1K 1K veriyor. Çok iyi. Artık her muzdan morlardan 1K alacağız. Şuraya bakın. 13K para oldu. Hemen gidiyorum. Yatırdım. 13K para gelecek. Evet, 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 evet. Çıkalım mı hemen maymun ya? Bütün parayı harcadık. İki katı geliyor artık. Güzel. Evet, daha fazla çıkaramıyorum. 10K'ya yakın muz oldu. Muzu veriyorum. Muzu yatırdım. Oranı durmadan arttırıyorum valla. Sonra da birleştirmeye basacağım. Hatta birkaç tanesini şey yapalım. Kurban edelim. Birleştirdikten sonra. Buradan maymun çıkarmaya devam. Sonra birleştirelim. Bir tane daha yeşil geldi. Güzel. Maymun çıkardım. Birleştirdim. Maymun çıkardım. Birleştirdim. Bunu birleştir. Maymun çıkar. Şu 15K'yı da verelim. Daha 16K. Maymun basacağım. Sürekli para geliyor, bakar mısınız? Evet, maymunları doldurduk. Deli gibi maymun ordumuz oldu. 3 kata kadar doldurmayı düşünüyorum. Bakalım 3 katta ne kadar yerim kaldı. Çıkarabildiğim kadar çıkaracağım. Galiba fullledik. Maymunlar kafama sürekli <laughs> muz atıp duruyorlar şu an. Evet, 30K'ya yakın paramız oldu. Bu iyi.
Deli gibi toplamaya devam. 35K paramız oldu. Hemen gidelim. Şunu bir yatıralım. Ve yeşil 2x veriyormuş. Şuraya geldik. 27 maymun fedakarlık yapabiliyormuşum. 0.3 yükseltme verecekmiş. Evet. 5x para aldım. Şuraya bakın. Dolmuş. Dolmuş. Deli gibi param oldu. Deli gibi de maymun çıkarabilirim. Birleştir desem ne olacak? Birleşmiyor. Evet, maymun dolduralım tüm haritayı. Şu an fullledim. Herhalde fullendi, evet. Çıkaramıyorum artık. O kadar doldu. Bakalım full dolmuş mu? Şuradan birleştire yapalım. Buradan çıkarabileceğiz artık. Deli gibi kasmaya başladı. 22K oldu hatta. Şunu bir yatırayım. Şuradan bir bakacağım arkadaşlar. Kaç tane topladık? Evet. Şuraya bakın. Üst katı dolduramamış. Tam orayı da bir doldurayım. Şurada biriken muzlarla. Hop, buradan 5K yakın topladık. Çok iyi bir seferde. Şimdi buradan maymun diyelim. Bakalım dolmuş mu? Son 3 tane, 2 tane. Doldurdum. Hayır, bir kat daha var. İyi, sizi de doldururuz. Yatırırız bunları. Şuraya bakın. Ve fullledik. Bakın arkadaşlar, bir seferde kaç sıra boyunca muz geliyor. Şu görüntüye bayıldım. Evet arkadaşlar, oyunu beğendiyseniz videoya yorum atmaya devam edin. Ve beğenilerinizi esirgemeyin. Sizin için maymun simülatörünün devamını çekebilirim. Şuraya bakın, tonlarca muz oldu. Toplayalım mı? Sizin için bir sefer toplayacağım. Şuraya bakın, 12K. 13.000 muz. Bir seferde 15.000 muz topladık. Şuraya bakın. Evet, 16.000'i buldu hatta. Buradan da sırayı arttırabiliyorsunuz. Mesela şuradan da sırayı arttırayım sizin için. Alın şöyle. Bütün parayı sıraya yatırdım. Böyle bakın, şuradan gelip görürsek sırayı daha da arttırabileceğim. Yani maymun çıkarabileceğim buradan. Evet arkadaşlar, birinci bölüm böyleydi. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.